Ve büyü nedir? Ebedi hayatı kazanma, ruhsal dünyanın bir parçası olma şansınızın kullanılmasıdır. Geçici, boş ve gereksiz şeyler elde etmek için kullandığınız bu gücün ta kendisidir. Büyü günlük hayatta insanlar tarafından çok sık kullanılır ve insanlar bunu fark etmezler. İnsan birine beddua ettiğinde, ondan nefret ettiğinde ve kötülük dilediğinde bu büyünün bir parçasıdır. Bu bilinmeli ve anlaşılmalıdır. İnsan Tanrı ile iletişim kurmak için bir tapınağa geldiğinde ama bedeninin veya akrabalarının ve yakınlarının sağlığını istediğinde bu da büyüdür. İnsan zenginliği veya maddi dünyadaki bir sorunun çözümünü istediğinde bu da büyüdür. Üç boyutlulukta bazı insan arzularının yerine getirilmesiyle ilgili her şey yine maddi olan her şeyle ilgili. Tüm bunlar büyüdür. İnsan hisler vasıtasıyla algılamaya, ruhsal dünya ile temasa yönlendirmesi gereken bu hayati güçleri maddi zenginlik, kendi arzularının yerine getirmesi için boşa harcar. Bilinç iyi bir araçtır, gerekli bir araçtır ama kendi mizacına sahip bir araçtır. Basit bir örnek vereceğim. Hindistan'da filleri kullanırlar. Birçok insan uzun dişlerinde kütükleri nasıl taşıdıklarını ve bu gibi şeyleri filmlerden bilir. Ama bir filin kendini tanımladığını, iyi gelişmiş bir bilince, iyi gelişmiş bir hafızaya sahip olduğunu anlamanız gerekir. Ve her an tıpkı bir ayı gibi saldırganlaşıp saldırabilir. Çocukluğundan beri iyi ve itaatkar olarak yetiştirilmiş olmasına rağmen. İnsan bilinci aynıdır. O fil veya o ayı gibidir. Bir yandan itaatkardır, komutları yerine getirir ama her zaman saldırabilir. Bu nedenle bunu anlamak, bunu bilmek gerekir. Böyle bir deyim vardır, sıkı tasma takmak. Arzulama sürecinin kendisi büyü faaliyetinden başka bir şey değildir. Özellikle insanlar diyelim ki yarınki toplantının nihai sonucunu imgelediği zaman, yani bilincin oyunları. İnsanlar o kişi bunu fark etmese de bu anda bilincinizin onun bilinciyle temas halinde olduğunu anlamazlar. Ve ikinizin de bilinci belirli bir karar veriyor. Çoğunlukla sistem için gerekli olan kararı verirler. Ama sonuç her zaman önceden belirlenir. Oysa bir senaryoyu oynamadığınız zaman büyüyle meşgul olmazsınız. Bu durumda özgürsünüzdür. Ve burada tartışmayı kazanmak için çok daha fazla şansınız olur. Ve bu büyü değildir, bu gerçektir. Neden? Çünkü sistem sizin eyleminize hazır değildir.
Bilinç bir gardiyan gibidir. Şahsiyet üzerindeki gücünü korumak için her şeyi yapar. Konu bu ve her zaman parçalara ayırır, işleri karmaşıklaştırır. İnsanda zayıf bir taraf bulur bulmaz. Örneğin insan ruhsal gelişim yolunu takip ediyor, belirli bir derecede özgürlük hissetmeye başlıyor ve zamanın bir noktasında dikkati bir şey tarafından dağılıyor. Ve burada bilinç her şeyi yeniden düzenler, her şeyi kendi yoluyla yeniden düzenler. Ve insan ruhsal sınırsız dünyada geleceğini inşa etmek yerine rahatı için bir bölge olan geçici kaleler inşa etmeye başlar. Gücünü sergileyebileceği bir yer inşa etmeye başlar. Ve neden? Basit bir soru. Bilinç böyle olmasını ister. Böyle bir zamanda insan bunun için hangi bedeli ödeyeceğini bile düşünmez. Şimdi zevk alıyor ve yaşıyor ama illüzyonlarla yaşıyor. Gardiyan tam olarak hak edenlerin geçmesine izin vermek için gardiyandır. Ama yine neye geliyoruz? İnsanların seçimine. İnsanların kendileri varoluşlarını karmaşıklaştırmak istediler. Bunu karmaşık hale getirdiler ama diğer taraftan mücadele ne kadar zorsa zafer o kadar hak edilmiş olur.